Prim olaylarının da etkisi vardır.
Karam Tayfa'yla görüştüğünüzü sosyal medyada göremiyoruz.
Evet, çok fazla görüşemiyoruz. Öyle zannediyorum ki çok fazla da görüşememeye devam edeceğiz. Böyle bir fotoğrafa, böyle bir olaya e, herkes kırılırdı benim yerimde olan.
Beşiktaş'a hoca olmaktan pişman mısınız?
Pişman.
Burak Hocam merhaba. Siz geliyorsunuz diye yakayı kaldırdım.
Merhaba. Gerektiği kadar övülmedin bu şampiyonlukta. Evet, doğru diyebilirim.
Herkese bir Karam Tayfa tavsiye ediyoruz o zaman.
Karam Tayfa, e,
Arkadaşlar Nişantaşı Üniversitesi'ndeyiz. Konuğumuz Burak Yılmaz. Soru cevap yapacağız. Dilediğinizi sorabileceğinizi Burak Yılmaz söyledi. Buyursunlar, siz söyleyin hatta.
istediğinizi sorun. Lütfen istediğinizi sorun. Sert sorun.
Güzel bir ne diyorsun çekeceğiz şimdi. Buyursunlar.
Son zamanlarda Karam Tayfa'yla görüştüğünüzü sosyal medyada göremiyoruz.
Evet.
Hepiniz yoğun olduğunuz için mi yoksa aranızda gerçekten bir şey mi oldu? Ve bu prim olayların bunda etkisi var mı?
Prim olaylarının da etkisi vardır. Aramızda bir şey de olmuş olabilir. Ee, çok yoğun olduğumuz için de olabilir. Biz birbirimizi çok seven, çok değerli arkadaşlarız. Birbirimizin başına bir şey gelse yine ilk biz koşarız. İlk biz gideriz. Hiçbir zaman iyi gün dostu olmadık. Biz genelde kötü günde birlikte oluyoruz. Birimizin başına kötü bir şey geldi mi ne yazık ki diğerimiz de ona dahil olup o kötülüğü biz de çekiyoruz üstümüze. Karam Tayfa'da herkesi çok severim. Çok fazla görüşemiyoruz. Öyle zannediyorum ki çok fazla da görüşememeye devam edeceğiz. Ama her zaman gönlüm onlarla, her zaman onların iyiliğini istiyorum. Her zaman onları izlemeye devam edip dua etmeye devam edeceğim.